Hayırdır kızım? Sen bu kadar uzun süre annenle kavga etmeden duramazdın.
Aşk olsun babacığım. Sanki ben durduk yere kavga ediyorum. Çok kızdırıyor beni biliyorsun.
Kızım annen de senin iyiliğini istiyor ama sen anlamıyorsun.
Ha baba ben de onu söylüyorum işte. Annem konuşmasın, ben anlamayayım, kavga çıkmasın. Oh yaşayıp gidelim ne güzel.
Buket lütfen. Bir daha böyle şeyler duymak istemiyorum.
Peki baba. Affedersin pardon. Babacığım.
Hı. Ben de bunu bekliyordum. Ee, söyle bakalım ne istiyorsun?
Ben. Ay yok baba bir şey istemiyorum öyle değil.
Buket, ben senin aldığın nefesi biliyorum kızım. Ne istiyorsun?
Ya baba Aslı var ya bizim. O şimdi üniversite için İtalya'ya gidiyor. Ona veda partisi düzenliyorlar. Ben de gidebilir miyim?
Kızım böyle şeylerden hoşlanmadığımı biliyorsun. Bugün doğum günü, başka bir gün parti. Tamam gençsin, gezeceksin. Anlıyorum ama bir gece de evde otur yavrum.
Haklısın babacığım. Kesinlikle çok haklısın ama... Ya... Yani yabancı hiç kimse yok. Hepsi benim kolejden arkadaşım. Ben şimdi gitmezsem çok ayıp olacak. Hem bak sana söz veriyorum ben bu gece dışarı çıkmalarını azaltacağım. Vallahi bak.
Söz mü?
Söz? Ne olur kırma beni ne olur.
Tamam. Git ama erken geleceksin.
Ya tamam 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 söz. Sen dünyanın en iyi babasısın. Çok sağ ol.